Altına yönelik, yeni güne yönelik görüşleri de alacağız ve bu noktada konuğumuz da bize eşlik edecek. Tera Yatırım'dan Mehmet Ali Bircan Ekonomide Sabah'ta bizimle birlikte ve sorularımızı yanıtlayacak, piyasaya dair notlarını aktaracak. Mehmet Ali Bey merhaba, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Merhabalar Şafak Hanım, iyi yayınlar diliyorum, günaydınlar.
Teşekkür ederiz. Dilerseniz önce borsayla başlayalım. Altında elbette konuşuruz ama biraz daha ön plana borsa çıkıyor. Dünkü kapanış rakamı ve işlem hacmiyle birlikte. İşlem hacminde rekor kırıldı. 119 bin puanın üzerinde bir kapanış var. 18 Şubat'tan bu yana en yüksek kapanışı yaptı Borsa İstanbul 100 endeksi ve bankacılık endeksi %1'e yakın değer kaybederken holding endeksinde ise %1'in üzerinde değer kazancını takip ettik. Nasıl okumak gerekir dünkü hareketleri ve bugünle birlikte 3 işlem gününden söz ediyoruz. Borsa sizce hafta genelinde bu performansını sürdürmeye devam eder mi?
İsterseniz son söylediğinizden başlayalım.
Buyurun.
Hafta genelinde bu performansını sürdürmeye devam eder. Açıkçası hafta başındaki yayınlarımızda da bunları konuşmuştuk. 120 bin seviyeleri gündemdeydi. Bunları ifade etmiştik. Nitekim şu anda da aslında önümüzdeki tek hedefin şu anda 120 bin seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Dün de özellikle sizin de belirttiğiniz gibi baktığımızda 119 bin seviyesinin üstünü gördük ve endeksin çok ciddi bir hacim rekoru kırdığını, yaklaşık 35 milyar liralık bir hacimle yükseldiğini takip ettik. Dolayısıyla dünkü verileri baz aldığımızda endekste hacimli bir yükselişin bugün ve önümüzdeki devam eden Perşembe ve Cuma günleri içinde yükselişlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. Böyle bir durumda ilk hedefimiz 120 bin seviyesi olacaktır. Devam eden süreçte 122 bin seviyesi ara direnç olarak takip edilebilir. Belki önümüzdeki hafta içi eğer belirttiğimiz senaryoda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda 125 bin seviyeleri gündeme gelebilir ki bu bizim için oldukça önemli çünkü çok hızlı bir yükseliş takip ediyoruz endekste. Tabii bu açıdan baktığımızda hızlı yükselişler belli aralıklarla kar satışları getirebilir ki dün buna da şahit olmuştuk. Yatırımcılar açısından bunun da göz önünde bulundurulması gerekiyor.
Peki özellikle şimdi 125 bin dediniz. İlk etapta tabii ki 119 bin üzerinde bir kalıcılık ve 120 binle bir kapanış gerekiyor. Ancak yine rekor seviyelere baktığımızda 124.500 seviyeleri söz konusu. Bu yükseliş trendini göz önünde alacak olursak 125 bine doğru giden süreç kısa vadede gerçekleşir mi? Çünkü bir yandan da şimdi küresel borsalara baktığımızda orada görünüm dün kapanışta bozuldu. Endişelerin arttığını görüyoruz. Amerika'da kapanışların negatif olduğunu takip ettik. Almanya'dan gelen verilerle ve aynı zamanda daralma açıklamalarıyla birlikte Avrupa'da negatif bir kapanış yaptı. Asya'da karışık bir görünüm söz konusu. Bu sizce içeride bir etki yaratır mı yoksa borsa biraz daha, Borsa İstanbul daha doğrusu kendi gündemiyle mi şekillenir?
İllaki bir etkisi olur. Nitekim baktığımızda geçtiğimiz haftalarda ABD tarafında vaka sayılarının ani bir yükselişiyle beraber yine New York borsalarının %5'e yakın düşüşünü takip etmiştik ama o dönem için bizim BIST 100 endeksimiz yarım puanlık bir düşüş yaşamıştı. Yani beklendiği kadar sert bir tepki vermemişti. Aynı hareketin bu şekilde devam edeceğini söyleyebiliriz bizim yurt içi tarafta BIST 100 endeksi için. Dolayısıyla küresel piyasalarda yaşanacak olumsuz gelişmeler tabii ki bizi de az veya çok etkileyecektir. Ancak dün veya işte son yaşadığımız hareketlere baktığımız zaman borsa tarafında hızlı bir yükseliş söz konusu ve aslında bunun da önümüzdeki günlerde devam edeceğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla baktığımızda ilk etapta şu aşamada 120 bin seviyesi takip edecek. Önümüzdeki hafta için belki 125 bin seviyeleri artık gündeme gelebilir. Belki yayınlarda artık 125 bin seviyelerini konuşmaya başlayabiliriz.
Peki takip ediyor olacağız. 125 bine giden bu süreçte endeksler bazında bakacak olursak sizce ağırlık ne tarafta olacak? Dün bankacılık değer kaybederken %1'e yakın holding tarafında %1'in üzerinde yükselişi gördük. Yine sanayi endeksi yarım puanın üzerinde yükseliş kaydetti. Hizmetler endeksinde yine %0.89'luk bir yükseliş söz konusuydu. Teknoloji değer kazandı. Peki o rekor seviyeleri doğru giden yolda hangi endeksler, hangi hisseler ön plana çıkacak?
Bir kere sanayi endeksi burada önemli çünkü hem Covid-19 sürecinde hem de Covid-19 sürecinden sonraki, yani şu son dönemdeki hareketlerine baktığımızda ciddi şekilde kazançlarını koruduğunu ve arttırdığını takip etmekteyiz. Diğer taraftan bilişim endeksinin yine bu süreçte yukarı yönlü hareketlerini ve kazançlarını koruduğunu ve hızlı şekilde arttırdığını takip etmekteyiz. Dolayısıyla bunların öncülüğünde borsanın da yükseleceğini söylemek yanlış olmayacaktır. Diğer taraftan bankacılık endeksinde Covid-19 sürecinde ciddi bir sarsıntı yaşamıştı. Hala da tam olarak toparlanamıyor ve bankaların görece ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Bir miktar belki bu tarafta bankacılık endeksinde bir toparlanma yaşanabilir önümüzdeki günlerde. Tabii burada yaşanacak bir iyileşme de endeksi yukarı yönlü veya borsayı daha genel konuşursak yukarı yönlü taşımaya devam edecektir.
Peki Merkez Bankası'nın Türk lirası zorunlu karşılıklara uygulanan faiz oranı noktasındaki açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Merkez Bankası zorunlu karşılıklara uygulanan %6 oranındaki faizi %5'e çekti. Bunu belki maliyet açısından değerlendirebiliriz. Şöyle ki normal bankalar işte Topladıkları mevduatın belli bir oranını Merkez Bankası'na yatırıyorlardı ve Merkez Bankası da yatırılan bu tutarı karşılığında bankalara işte %6 olan faizi artık %5'e çekti. Bunu maliyet açısından değerlendirebiliriz ve bu şu anlama gelir. Artık bankalar Merkez Bankası'na yatırdıkları zorunlu karşılıklara daha az faiz geliri elde edecekler Merkez Bankası'ndan. Dolayısıyla burada bir bankalar açısından maliyet unsuru söz konusu olduğu için bunu önümüzdeki günlerde belki kredi faizlerine yukarı yönlü taşıyacak şekilde yansıtabilirler. Dolayısıyla bu da bir miktar kredi hacminde aşağı yönlü harekete sebep olabilir.
Mehmet Ali Bey, şimdi piyasalardaki son durumu altılı tabloyu da ekrana yansıtıyoruz. Biraz burada kur üzerinde duralım isterseniz ve doların küresel piyasalardaki hareketinden de söz edelim. İçeride tabloya baktığımızda o yatay seyri takip ediyoruz. 6.85 seviyesinde biz 6.84-6.86 bant aralığını takip etmekteyiz. Ta ki Haziran'ın 15'inden bu yana. Ve Euro TL'de 7.73 seviyesini görüyoruz. Yine orada da yatay bir seyir var. Euro dolar paritesi bir istek uyandırdı yukarı yönlü dün. 1.13'ü test etti ancak yine kalıcılık sağlayamadı. Geçtiğimiz günlerde 1.14 denemesi de vardı. Kısa sürdü. Yeniden 1.12 seviyesine geri çekilmiş durumda. Dolar endeksi 96.89 seviyesinde. Burada da yatay seyri takip ediyoruz. Doların yönünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Küresel çapta sizce dolardaki seyir nasıl devam eder? Elbette bu Fed'in de açıklamalarına bağlı. Dün üyelerden de açıklamalar gelmişti. Az sonra dilerseniz ona da değiniriz.
İsterseniz küresel çaptaki dolardan başlayalım. Şimdi FED tarafından başlarsak eğer hem Powell'ın hem de diğer FED üyelerinin aslında olumsuz yorumlarını takip ediyoruz bir süredir. Dün de zaten gelen açıklamalar bu olumsuz tablonun devam ettiğini FED üyeleri açısından bize gösterdi. Bu açıdan baktığımızda hem FED tarafından gelen olumsuz açıklamalar hem de ABD'de son günlerde yaşadığımız vaka sayılarındaki artış küresel çapta şu aşamada dolarda bir miktar değer kaybına sebep oluyor. Dolayısıyla dün de mesela Euro dolar paritesinde yukarı yönlü hareketler takip ettik. 1.13'ün üzerini görmüştü. Ancak diğer taraftan özellikle Almanya tarafından gelen verilerle beraber beklentileri karşılayamaması bir miktar daha Euro dolar paritesinde aşağı yönlü hareketleri tetikleyerek tekrardan 1.13 seviyesinin altına gerilediğini takip ettik. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde hem belki ABD tarafında vaka sayılarındaki azalışın etkisiyle dolarda değerlenme görebiliriz. Diğer taraftan Avrupa tarafında ekonomik verilerin olumlu gelip gelmemesi Euro dolar paritesinde yine hareketlere sebep olacaktır. Yurt içi tarafa döndüğümüzde ise özellikle dolar TL tarafına baktığımızda sizin de belirttiğiniz gibi bir süredir oldukça yatay seyrediyor. 6.85 seviyesinin üzerine bir türlü kalıcılık sağlayamadığını takip ettik. Burada önemli olan şu detay, yaklaşık 3. haftaya girdik. 3 haftadır bir sıkışma söz konusu ve böyle dönemlerde kurda bir sonraki adımda mutlaka çok ciddi bir hareket gündeme gelir. Son dönemde yaşadığımız özellikle Merkez Bankası'nın faizlerde bir değişikliğe gitmemesi, enflasyondaki yükselişi baz aldığımızda kurdaki yönün aslında bir sonraki adımda yukarı yönlü bir hareket, sert bir hareket olacağı yönünde bir beklenti oluştu açıkçası. Dolayısıyla beklenti şeklinde beklediğimiz gibi bir hareketin gelişmesi dolar TL tarafında önümüzdeki günlerde 6.88, 6.90 seviyelerini ve biraz daha ileri gidersek 6.98 seviyelerini gündeme getirebilir.
Mehmet Ali Bey, şimdi az önce bahsettiğiniz Fed üyelerinden de o açıklamaları da ekrana getirelim. Çünkü onlar da yeni açıklamalar ve tam anlamıyla Amerika ekonomisine dair de mesajlar içeriyor ki dünkü açıklamaların etkisi ve yine endişelerle, koronavirüs endişeleriyle birlikte az önce de belirttiğimiz gibi Amerika borsaları negatif bir kapanış yaptı. Vadeliler artıya dönmüş durumda. Vadelileri de ekrana getireceğiz az sonra. Örneğin ekonomiye dair gelen yorumlar şu şekilde. Bostic'in açıklaması var. Atlanta Fed Başkanı Bostic der ki Amerika ekonomisi dengelenmiş olabilir. En büyük endişem işletmelerin istihdam kayıplarının kalıcı olup olmadığı. Yine Quarles'in açıklaması var. Fed Başkan Yardımcısı toparlanmanın önündeki yol oldukça belirsiz diyor ve finansal sistem daha fazla zorlukla karşılaşacak açıklamasında bulundu. Bu açıklamaları nasıl okumak gerekir? Çünkü Temmuz toplantısı da önemli. Temmuz toplantısında aynı zamanda bir önceki toplantıda örneğin Fed Başkanı getiri eğrisine ilişkin bir açıklama yapmamıştı. Önümüzdeki toplantılara bakalım demişti. Çünkü piyasa bunu merak ediyordu. Ne diyecek? Acaba getiri eğrisiyle ilgili bir açıklama yapacak mı? Beklentisi vardı. Hem bu soruya yanıt aranacak hem de Amerika ekonomisinin gidişatına dair nasıl bir mesaj verileceği de önemli. Önden gelen mesajlar bu şekilde. Peki bu mesajları şimdi piyasa nasıl okuyor?
Aslında baktığımızda az önce de belirttiğimiz gibi Fed tarafından Fed yetkililerinin bir süredir olumsuz bir tablo çizdiğini takip etmekteyiz. Ancak Fed yetkililerinin söylemleri tabii ki önemli. Ancak şu aşamada genel olarak baktığımızda fiyatlamaların üzerinde çok fazla etkin olmadığını görmekteyiz. Nitekim baktığımızda ABD'de son dönemde yaşanan işte Geçtiğimiz hafta istihdam verilerini takip ettik. Tarım dışı istihdam beklenenden çok çok iyi gelmişti. Yine işsizlik oranı son 2-3 aylık periyotta baktığımız zaman beklenenden iyi gelmeye devam etti. Önümüzdeki süreçte de bu verilerin toparlanmaya devam edeceğini beklemekteyiz. Diğer taraftan FED yetkililerinin söylemlerine dolayısıyla piyasanın bu kapsamda baktığımızda görece tepkisiz kaldığını söyleyebiliriz. Fiyatlamalar üzerinde veya ABD ekonomisi üzerinde şu aşamada daha etkin olan temel faktör vaka sayıları veya salgına dair gelen haber akışları. Nitekim baktığımız zaman salgına dair vaka sayılarının daha çok fiyatlamalar üzerinde etkin olduğunu veya vaka sayılarının azalmasının fiyatlamalar üzerinde olumlu olduğunu veya aşı haberlerinin bir anda piyasayı ciddi yönde yukarı taşıdığını takip etmekteyiz. Dolayısıyla toparlayacak olursak FED yetkililerinin söylemlerinin şu aşamada bir miktar etkisiz kaldığını söyleyebiliriz. Tabii önümüzdeki süreçte sizin de belirttiğiniz gibi yine FED yetkililerinin özellikle getiri eğrisi kontrolünü ön plana çıkartmışlardı son dönemde. Buna yönelik atılacak adımlar belki fiyatlamalar üzerinde bir etki yaratabilir. Ancak şu aşamada belirttiğim gibi çok fazla piyasa fiyatlamaları üzerinde bir etkinliğinin olmadığını söyleyebiliriz.
Peki Mehmet Ali Bircan, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, yorumlarınız için. Bu arada Amerika borsalarında da vadeli tarafın negatife döndüğünün de altını çizelim. Sayın seyirciler, piyasanın nabzını tutmaya